Türk toplumunun sadece %19'u tatil yapıyor ya da yapma bilinci var. Bu yaşamış olduğu hayatı anlayabilmek ya da yaşamış olduğu gençliğin yanlış olduğunu anlayabilmek için oldukça düşük bir rakam. Bunu niye söylüyorum? Çünkü tatil zihni boşaltmak için değil, aksine zihni doldurmak için yapılan bir eylem. Benim düşüncem bu yönde. Çünkü tatil denince akla eskisi gibi artık deniz, kum, güneş gelmiyor. Artık değişen yüzyılla birlikte deneyim kazanmak, o bölgenin insanını tanımak, kültürünü deneyimlemek ve oradaki hayatı anlamaya çalışmak deniz, kum, güneşten daha önemli oldu. Özellikle son 10 senedir. Şimdi denilebilir ki tatil deyince tabii ki insanların aklına rahatlamak geliyor. Zihni doldurmak niye gelsin ki denilebilir. Tatilin aslında ilk çıkış yeri sanayi devrimiydi. Sanayi devrimindeki 19. yüzyıl devrimiyle birlikte insanlar çok uzun süre saatler çalışıyorlardı. Özellikle İngiltere'de 14-15 saate varan erkeklerin çalışma süresi vardı. Bu yoğun çalışmanın bir talebi olarak tatil hak olarak kazanılmıştı. Tabii o zamandan bu zamana çalışma süreleri düştü. Ortalama şu an 8 saate indirildi 21. yüzyılda. Ama hala fazla çalışılan saatler var. Şimdi artık zihni doldurmaktan kastım şu: kişi içinde yaşamış olduğu gelenek, göreneğin doğru olup olmadığını yaşamış olduğu coğrafyadan anlayamaz. Tabii hemen şu söylenebilir. İçine doğmuş olduğu bir yaşam nasıl ya da doğru ya da yanlış olabilir? O zaman söylemiş olduğum şu şekilde düzeltebilirim. Yaşamış olduğu kültürün kendisine uygun olup olmadığını ancak yurt dışına ya da bulunduğu coğrafyadan dışarı çıktığı zaman kişi anlayabilir. Örnek vererek de devam edeyim. Özellikle kişiler doğmuş oldukları yerden ülke dışına ya da il dışına dahi çıkmazlar. Bu ciddi bir konfor alanını dışına çıkmak anlamına geliyor. Konfor alanının dışına çıkmak gerçekten kolay bir şey değil. Çünkü erkeklerin %95'i gitmiş olduğu berberleri dahi yıllarca değiştirme cesaretini gösteremezler. Dolayısıyla kolay bir şey değil konfor alanından çıkmak. Şimdi deniz, kum, güneşten konfor alanına nereden geldik diye düşünülebilir. Şunu söylemek için söylüyorum. Artık tatil anlayışı sanayi devriminden sonra insanların rahatlaması için yapılan bir aktivite değil, daha çok zihnini doldurabilmek için, farklı hayatı anlamlandırabilmek için yapmak istediği bir eylem. İçinde bulmuş olduğu kültürün de doğru olup olmadığını anlayabileceği müthiş bir Aktivasyon. Şimdi niye farklı bir hayatları kendisine kişi burada bulabilir ya da anlamlandırabilir? Türkiye özelinde bakmak gerekirse konuşmamın başında demiştim ki Türklerin %19'u tatil bilincine sahip ya da tatil yapıyor diye. Aslında bu Türkiye'deki çalışma şartlarının hala çok ağır olduğundan, insanların çok fazla tatil yapmaya vakit bulamadığından, şirketlerin 2 haftalık tatili dahi parçalayarak verdiğinden ve boş vakitlerinde Türklerin çalışmak zorunda olduğundan söylenebilir. Ama bu da tam anlamıyla kişilerin farklı coğrafyaları görmelerine engel bir durum değil. Kişi şartlarını ve imkanlarını zorlayarak farklı yerlerde göremez değil. Farklı kültürden örnek vermek gerekirse insan zihnini nasıl doldurabilir? Bu söylediğimin altında biraz doldurmaya çalışayım. Günlük hayatın içerisinde sürekli aynı şeyleri tekrar etmek, yani rutini sürdürmek beyinde enerji tasarrufu sağlayabilmesi için bilincin kapanması anlamına gelir. Sürekli işe gidip aynı hareketleri tekrar etmek, aynı yiyecekleri yemek, hatta aynı yolları yürüdüğünüz zaman dahi beyin tasarruf sağlayabilmek için bilinçten çıkar, otomatik olarak birçok hareketi otonom şekilde devam ettirebilir. Bu bilinci aşmanın en etkili yöntemlerinden biri de olağanüstü bir durumla karşılaşmak, bir kriz görmek ya da farklı bir coğrafyada bulunmakla kişi bilincini aktif olarak ortaya koyabilir. Çünkü karşılaşılan bir kriz olağanüstü ya da farklı bir durumda beynin vereceği tepki artık farklı bir şeyle karşılaştım, ne yapmam gerektiğini düşünmem gerekiyor düşüncesi içine girer ve yapılabilecek alternatif senaryoları üretmeye başlar. Dolayısıyla rutinden çıkmak, farklı bir coğrafyada bulunuyor olmak zihnin iyi anlamda çalışmasına vesile olur. Burada tatilin zihni boşalttı değil de aslında tam anlamıyla zihni doldurduğunu söylememden kasıt buradan geliyor. Şimdi arkadaşımdan bir tanesi <laughs> özellikle tatili konusunda dikkatli bir davranan bir arkadaşım ve şöyle bir mottosu vardı. Ben Türklere vize isteyen bir ülkeye tatile gitmem. Beğenmediğim yerler oluyor demişti. Ama bir kere Tayland'a gitti. Tayland'a gittikten sonra Tayland'a düzenli gidip gelmeye başladı. Ve gördü ki aslında yaşamış olduğu coğrafyadan farklı olarak kadın erkek ilişkilerinin Türkiye'den çıkıldığı anda ne kadar farklı bir davranış biçimine dönüşebileceğini bizzat kendi gözüyle görmüş oldu. Avrupa'daki kadın erkek ilişkilerinden farklı olarak. Bütün Tayland'dan denildiği zaman ilk hemen akla gelenin dışında farklı bir şey söylemeye çalışıyorum.
İkincisi, eğer Mısır'a dikkat ederseniz, Mısır'da gördüğünüz zaman Mısır'daki gençlerin davranış alışkanlıkları ile Türkiye'deki gençlerin davranış alışkanlıkları biraz birbirine benzerdir. Daha çok yoksulluğun getirmiş olduğu kalabalık aile grupları, gençlere söz söyleme hakkının olmadığı ve siyasetin her şeyi yönettiği bir coğrafyadır Mısır. Ama Türkiye ile siyaset anlamında karşılaştırılırsa siyasetin S'sinden dahi bahsedilmediği çok ciddi bir despotik yönetim vardır Mısır'da. Türkiye o konuda Mısır'a rağmen daha rahat ve siyaseti konuşabilen bir coğrafyadır. Burada şu çıkarımı yapılabilir Mısır'a giden bir kişi. Ekonomiyle insanların davranış biçimi birbirine o kadar bağlantılı ki o coğrafyaya gitmeden dahi ekonomi kötüleştikçe devleti yönetenlerin davranış biçimleri sertleşiyor ve muhalefeti susturup bütün ülkeyi yönetimini tek elinde toplamaya çalışıyor yorumu yapabilir. Ya da farklı bir ülkeden örnek vermek gerekirse, hep Asya'dan da vermeyelim. Afrika ülkelerinde de insanların davranış biçimi Türkiye'den çok daha farklı olarak çok daha sakin ve relax bir hayat yaşamaya devam ederler. Bu ben de şöyle bir çağrışım yapmıştı. Ülkedeki sinir stres seviyesini ben daha önceden hep ekonomiyle bağlantı kurarak düşünüyordum. Ama Afrika'daki insanların yaşam biçimini görünce farklı düşünmeye başladım. Çünkü gerçekten Afrika'da insanlar başına büyük bir olay gelse dahi çok sakinlikle karşılayıp hayatlarını biraz daha yavaş devam ediyorlar. Bir yere koşarak koşturmacaları yok. Dolayısıyla Türkiye'deki sinir stresine doğrudan ekonomiyle alakalı olmadığını, farklı fikirlere saygının olmadığı, insanların mezhep çatışmalarından, farklı siyasi görüşlerinden dolayı birbirine doldurulduklarını çok daha rahat anlayabiliyorum. Ya da yaşamış olduğumuz coğrafyada özellikle büyük şehirlerde betonun içerisinde o kadar gömülmüş şekilde yaşıyor ki Türk insanı. Moğolistan'a gittiği zaman, Moğolistan da Türkiye'ye yakın bir ülke olarak düşünülür genelde. Ama 8 saatlik bir uçuşu var. Moğolistan'da bu ışık kirliliği çok fazla olmadığı için gökyüzüne bakıldığı zaman gerçekten bir bütün yıldızlar görüldüğü için gerçek bir gökyüzü görülmüş olur. Türkiye'de özellikle metropollerde bunu görmek çok zor. Dolayısıyla ancak insan Türkiye'nin dışında gökyüzünü görebilecek, hatta beklemediği bir ülkeden görebilmesi bir farklılık yaratacaktır mutlaka.
Ya da Avrupa ülkelerine hiç girmiyorum. Çünkü herkesin konuştuğu, bahsettiği ülkeler olduğu için farklı yaşam tarzının neler katacağı birçok kişiden dinlenilmiştir. Ama vurgulamak için şunu söyleyebilirim. Türkiye gibi ekonominin hayatını birinci dereceden etkilediği ülkelerde kişinin sahip olmuş olduğu meslek ona gösterilen saygıyı birebir derecede etkiler. Örnek olarak bir doktor olmak, avukat ya da pilot olmak kişinin toplumdaki saygınlığını artırırken aynı meslek sahipleri Avrupa'da insanların hiç önemsemediği meslek gruplarıdır. Çünkü her insan değerlidir. Yaptığı meslekten bağımsız olarak her insan saygıyı hak eder. Ve <clears throat> yıllarca Türkiye'de doktor olmak için, avukat olmak için yıllarını vermiş gençler Avrupa'ya adım attığı zaman mesleklerini söylediğinde hiçbir tepki almayınca acaba biz yıllarca bu kadar emek sarf edip de biz gençliğimizi boşa mı yedik? Hiç mi bizim eğlenmeye, gülmeye ayıracak vaktimiz yoktu da bu davranış biçimine büründük diye kafasından kaynar sular dökülmüşe dönebilir. Dolayısıyla artık tatilin ders kitaplarında okutulmayan ve insanın suratına şamar gibi inen bazı öğretileri var. İlla buradan kalkıp Moğolistan'a, Tayland'a ya da Fransa'ya gitmekten bahsetmiyorum. Bu konfor alanından çıkıp farklı coğrafyayı deneyimlemek ve kişinin yaşamış olduğu hayatı sorgulaması gerçekten kolay olmayan bir şey. Çünkü İstanbul'da yaşayanlar ya da Ankara'da, İzmir'de yaşayanlar dahi kendilerinden 4-5 saat uzaklıktaki hızlı trenle dahi gidebilen Konya'yı görmek istemez. Farklı siyasi fikirleri olduğu için ya da Doğu'nun illerini görmek istemeyebilir. Mesela yurt dışına gitmeden Türkiye'nin dahi gezilmediğini örnek vermek gerekirse Hatay <laughs> Hristiyanlığın merkezidir. Hatay'ın toprağının altından gerçekten tarih fışkırır. Şimdi ondan da bahsedip uzatmak istemiyorum. Ama konfor alanını bozup farklı coğrafyaları deneyimlemek insanın geçmiş yıllarda ben acaba bu kadar yıllar bunun için mi emek verdim diye suratına bir şamar indirebilir. İlla dayak yemek için değil ama hayatı anlamlandırabilmek için farklı coğrafyalara tatile gitmek gerektiğini tavsiye ediyorum.